Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben daha bugün sizlerle birlikte yüzümüze bakım yapacağız. Ben ilk defa yapacağım. Ben yüzüme bakım kullanmıyorum. Belli zaten yüzüm berbattır. <laughs> İlk önce ilk deneyimiz Hiroş. Hiroş'a bakım yapacağız ilk önce. Evet o zaman hadi bakım aletlerimizi görelim. Dondur. Dondur. Üç. Evet, bakım malzemelerimizi gördüğümüze göre hadi bakımımıza başlayalım. Bu benim ilk vlogum. Yani böyle ben çok vlog çekmiyorum. Evet hadi başlayalım. Makinemize bakalım ilk önce çalışıyor muymuş? Böyle de güzel. <laughs> Tamam çalışıyormuş. iki üç saat başka mı yapsak? Video iki üç saat dondurup. Allah çok. Tamam tamam. Şimdi yüz bakım şununla yapıyorduk değil mi? Yağmur sen bilirsin. <laughs> Eh, tamam okey. Şimdi buna bir yüz yıkım spreyi sıkacağız. Şunu sıkacağız. Bilmiyorum. <laughs> Ben bunun isimleri ben, ben kullanmıyorum bunlardan.
Nivea. Yüz yıkama köpüğünden çok fazla sıkma.
Bunlar kullanıyor. Çok fazla sıkmadım. Değil mi?
Hadi. İlk önce Hiroshi yapacağız. Sana değil.
Tamam kapağını kapattım. Salak mısın?
Düşecek köpüğü.
<laughs> Allah belası. Hazır mısın İre?
Hadi bakalım.
<laughs> İre ama bana bakmak zorundasın ablam. Rahatlatıcı mı? <laughs> İlk defa.
Ağzına sürüyorsun çocuğum. Ağzını kapat kuşum.
Hiracığım her yerini, gözlerini, ağzını kapat, gözüne gidebilir koku. Şöyle. Özen dokunuşlarla yapıyoruz. Sonra bu yüzü yıkayacağız galiba. Ben bilmiyorum.
Evet, yıkayacağız. Yavaş gözünü acıtma.
Ya ya.
Buruna yapmıyoruz, buruna yapmıyoruz.
Tamam o zaman bu kadar yeter mi bence?
Yeter yeter. Çocuğun gözlerini yakacak, yapma.
Tamam.
Aç aşkım gözünü, açabilirsin.
Şimdi hadi tuvalete gidelim artık. Çocuğu mahvettik lan. <laughs>
Hadi bakalım. Hadi bakalım yıkayalım. Eğil böyle aşkım, eğil. Evet. Gözlerini açmana hiç gerek yok.
Bunun doğrusunu bilen varsa bana yazabilir mi? Ben doğrusunu bilmiyorum da.
Gözleri yanıyor mu? Tamam o zaman.
Tamam o zaman biz bu çocuğu yıkayıp gelelim.
Gözlerini aç aşkım. Of ya, şu yüzümü yıkatmaya gideyim bari. Ay merhaba, ben geldim.
Sıranızı bekler misiniz hanımefendi? Ben şu an müşteriye
Ya ama acele var, ne olur.
Ne acelesi varmış? Ne yapacaksınız?
Üf, tamam tamam ya. Of, bekleyeyim.
Nereye gidiyorsun kız? Evet arkadaşlar, maskeyi takmış salak gibi. Hadi. Gelin şu an e, masaj bölümüne geçtik. Bence bunu masaj...
Maskemi çıkarabilir miyim?
Salak niye taktın ki sen onu? Şimdi en güzel ma şeye geçiyoruz. Bu. Acıdı.
Geldim. Güzel oluyor mu? Güzel oluyor mu? Of, yumuşacık oldu.
Rahatlatıyor musun? Allah vurduk. Evet, biz bunun doğrusunu asla bilmiyoruz. Siz bize doğrusunu gösterirseniz çok teşekkür ederiz. Evet, bakım serimiz bu kadardı.
Evet.
Hadi size şöyle bir yapayım. Canım istemiştir. Evet arkadaşlar, bakım serimiz bu kadardı. Bunlardan daha fazla istiyorsanız, böyle blog istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve en azından otuz bin aboneyi geçmemizi istiyorum. Bak otuz diyorum. Lütfen sizleri çok seviyorum. Kanalıma, videomu abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Videomu beğenmediyseniz dislike atın ama atmanızı istemiyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.